A Y T Biyoloji Konuları iki bin yirmi beş yılında yapılacak olan Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nın yani Y K S'nin ikinci oturumu olan Alan Yeterlilik Testi'nde biyoloji dersi sayısal puan türü için yüzde on üçlük önemli bir ağırlığa sahiptir. Bu testte toplam on üç biyoloji sorusu bulunmaktadır. Biyoloji tıp fakültesi gibi yüksek hedefleri olan öğrenciler için belirleyici bir branştır. Boğaziçi Ders'in sunduğu birebir özel dersler sayesinde bu alanda yüksek netlere ulaşmak mümkündür. Biyoloji konuları geniştir ve detaylı kavramlar içerdiğinden öğrenciler için zaman zaman zorlayıcı olabilir. Biyoloji neden önemlidir? A Y T yani alan yeterlilik testi toplamda yüz seksen dakika süren bir oturumdur ve toplamda yüz altmış soru içerir. Bu sorular dört temel alana dağılmıştır. Matematik kırk soru, fen bilimleri kırk soru. Bu kırk sorunun on üç tanesi biyolojiye aittir. Geriye kalanlar fizik ve kimya sorularıdır. Sosyal bilimler iki, kırk soru. Türk dili ve edebiyatı ile sosyal bilimler bir, kırk soru. Sayısal öğrenciler için biyoloji, biyoloji, matematik ve fizik derslerinden sonra gelen en yüksek katkıya sahiptir. Eşit ağırlık alanında olan öğrenciler de ek puan elde etmek amacıyla bu dersten soru çözebilirler. Biyoloji konuları nasıl öğrenilir? Milli Eğitim Bakanlığı ve Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi tarafından belirlenen biyoloji müfredatı toplamda yirmi başlıktan oluşur. Bu başlıklar üç ana kategoriye ayrılır. bir. İnsan biyolojisi iki. Moleküler biyoloji ve genetik üç. Ekoloji ve enerji. Bazı önemli konular şunlardır. Sinir sistemi orta zorluk seviyesindedir. Hormonlar ve endokrin sistem sıkça sınavda çıkan bir konudur. Solunum sistemi, dolaşım sistemi ve bağışıklık her yıl soru gelen alanlardır. Genetik şifre ve protein sentezi ileri düzey bilgi gerektirir ve neredeyse her yıl sorulur. Fotosentez, hücresel solunum ve kemosentez enerji dönüşüm süreçlerini içerir. Komünite ekolojisi ve popülasyon dinamikleri her yıl en az iki soru çıkmaktadır. Soru dağılımı ve stratejik çalışma. Geçmiş yıllara ait sınav analizleri, sınava nasıl hazırlanmanız gerektiği konusunda önemli ipuçları sunar. Örneğin, komünite ekolojisi ve popülasyon konularından her yıl iki soru gelmiştir. Genetik şifre konusundan bir ile üç arasında soru sorulmuştur. Dolaşım sistemi, fotosentez ve solunum sistemi her sene birer soru olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu nedenle özel ders alarak bu konulara daha fazla odaklanmak sınav başarınızı doğrudan etkiler. Boğaziçi Ders'le biyolojide zirveye ulaşın. Boğaziçi Ders olarak her seviyeden öğrenciye uygun bireyselleştirilmiş ders programları sunuyoruz. Temel seviyedeki öğrenciler için sade anlatım, ileri düzey öğrenciler için deneme çözüm stratejileriyle destek sağlıyoruz. Uzman eğitmenlerimiz sayesinde Zor kavramlar anlaşılır hale gelir. Ö S Y M'nin yani ölçme, seçme ve yerleştirme merkezinin sıkça sorduğu soru tiplerine odaklanılır. Hata analizi yapılır ve eksikler tespit edilerek netler artırılır. Tıp fakültesi hedefleyenler için avantaj. Tıp fakültesi gibi yüksek puanlı bölümlere girmek isteyen öğrenciler için biyoloji rakiplerin önüne geçmek adına kritik bir derstir. Boğaziçi Ders, bu hedef doğrultusunda öğrencilerine eksiksiz bir hazırlık süreci sunar. Tüm konular sadeleştirilmiş şekilde anlatılır ve sınav odaklı çalışma sistemleriyle desteklenir. Hemen başvurun. Başarınız için yanınızdayız. Unutmayın, doğru kaynaklar ve rehberlik ile biyolojide fark yaratmak mümkündür. Boğaziçi Ders'in birebir özel ders programlarıyla Y K S'deki biyoloji başarınızı garanti altına alın. Şimdi başvuru yapın, başarıya giden yolda ilk adımı birlikte atalım. Boğaziçi Ders, zamanın ötesinde eğitim.